Canan'ın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim videolardan haberdar olup izleyebilirsiniz. Arkadaşlar ben zürafasını çektim. Şimdi e, şu oyayı yapacağız. Çok güzel sıralı düz bir örnek, güzel bir örnek. Şimdi bunların aralarına beşer tane, üçer tane pırpır yapacağız. Beşer tane zürafa, üç pırpır olarak devam ediyor ilk katı. Ben dört tane zürafamı yapmıştım. Şimdi beşinciyi yapıyorum. <clears throat> Beşinci zürafamı yaptım. Geriye dönüyorum. Buraya şimdi üç tane pırpır yapıyorum. Aynı boyda. üç tane pırpır yapıyorum. Düz olarak örnek sevenler için, model sevenler için bu çok güzel duran bir model. üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi iki telli olarak beş tane zürafa yapacağım. bir, iki, üç, dört, beşinciyi de yapıyorum. Hem de çabuk ilerleyen bir oya arkadaşlar bu. Geriye döndüm. Şimdi üç tane pırpır yapıyorum. İsterseniz e, alttaki zürafayı çekmeden de direkt e, pırpır olan sırayı gidebilirsiniz. Tabi altta zürafa yaparsanız örneğiniz daha güzel duruyor. Her örnekte öyle. üç pırpır yaptım. beş tane zürafa. iki. Benim örnek bezime çıkartıyorum ben bunu. Onun için az bir şey yaptım. dört. Beşinciyi de yaptım. Tam denk geldi. Şimdi arkadaşlar üst kata geçeceğiz. Ben ipimi değiştireyim. Arkadaşlar ipimi taktım. Şimdi burada şu pırpırımızdan önceki bir, iki, üçüncü zürafaya ipimi getiriyorum. Şöyle ipimi bağladım. Önündeki zürafaya geçiyorum. Bir tane zürafa yapıyorum buraya. Daha sonra geriye dönüyorum ve buraya küçücük bir pırpır yapıyorum. Şöyle bakın şöyle yaptım. Şimdi buraya küçücük bir pırpır yapıyorum.
Şöyle. Daha sonra şu pırpırımızın baştaki pırpırımıza ipimizi alıyoruz, bağlıyoruz. Evet. Geriye dönüyorum. Buraya da küçük bir pırpır yapacağım. Bakın arkadaşlar şöyle. Buraya da küçük bir pırpır. Şimdi sondaki pırpırımızın üzerine ipimi alıyorum. Birazcık mesafe bırakıyorum. Çünkü buraya üç tane pırpır yapmam gerekiyor. Şöyle buraya geldim, geriye geldim. Şöyle biraz mesafe bırakıyorum. Şöyle. Şimdi buraya üç tane pırpır yapıyorum. Bir. Elimle düzelttim. iki. üç tane pırpır yaptım. Daha sonra bir ikinci zürafayı ipimi alıyorum. Aynı işlemi tekrar yapacağım arkadaşlar. Bakın şimdi şu durumda oldu. Şimdi aynı işlemi tekrardan yapacağım. Evet arkadaşlar, aşağıya indim. Ben ipimi ekledim burada. İpim bitti. Tekrardan buraya zürafa yapıyorum bir tane daha. Şöyle. Şimdi geri geldim. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Şöyle küçük bir pırpır. Daha sonra buraya geçiyorum. Geri geliyorum tekrardan. Buraya bir pırpır yapıyorum. Ayarlamamı yapıyorum. Ondan sonra sıkıştırıyorum. Yani şöyle. Tekrardan sondaki pırpıra batıyorum. Bunu biraz bol veriyorum ki üç tane pırpır sığdırabileyim diye. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Şimdi buraya üç tane pırpır yapıyorum. Biraz küçülteyim pırpırımı.
bir, iki, üç tane yaptım. Şimdi alttaki beş tane zürafamdan bir, ikinciye tekrardan ipimi alıyorum. Örneğimiz çok zevkli, çok kolay. Özellikle yeni başlayanlar için de güzel bir model, yormayacak bir model. Tekrardan önündeki zürafaya batıyorum. Geriye alıyorum ipimi. Küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırlarımın üstüne geldim. Geri alıyorum. Küçük bir pırpır yapıyorum. Ve buraya geldim. Buraya batıyorum. Burayı hafif bol bırakıyorum. Geriye geldim. üç tane pırpır yapıp örneğimi bitireceğim. Şöyle bir, iki, üç. Evet. Arkadaşlar ben modelimi tamamladım. Modelimiz böyle oluyor. E, düz oya sevenler için dediğim gibi gayet güzel bir model. Tavsiye ediyorum. E, renklerini tabii siz istediğiniz gibi değişik renklerde yapabilirsiniz. Şöyle koyayım. Şöyle. Evet. Yapmak isteyenlere kolaylıklar diliyorum. Ee, Instagram sayfasında Can İğne Oyam otuz beş Instagram sayfamda fotoğraflarını, yaptığım modellerin fotoğraflarını görebilirsiniz. Kolaylıklar diliyorum. Başka bir modelde görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun.